Sevgili Ali Şen, evet Fenerbahçe'nin eski başkanı, Fenerbahçe, Ali Şen Başkan, Fenerbahçe şampiyon.
Şampiyon.
Eğer böyle bir slogan hatırlanıyorsa, böyle bir slogan varsa mutlaka ve mutlaka Ali Şen için geçerlidir bu.
Evet.
Türkiye'yi en iyi bilen, Avrupa'yı en iyi bilen, UEFA'yı en iyi bilen, FIFA'yı en iyi bilen ve bu süreçte, bu 3 Temmuz sürecinden bu yana şu ana kadar her söylediği çıkan ve her söylediği gün gün satır satır giden ve yerine oturan sevgili başkanım Ali Şen şu anda telefonumuzun öbür ucunda.
Evet.
Sayın Başkanım hoş geldiniz. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar Büşra, hoş bulduk. Bütün dostlara, herkese iyi akşamlar. Sana, Orhan'a, Güvenç'i orada görüyorum, Hayriye. Hepinize iyi akşamlar.
Başkanım, iyi akşamlar da Büşra tanımlamayı yaparken bir şeyi unuttu.
İyi akşamlar başkanım.
Unutmuşumdur.
9 Nisan 10'a veya 11'e çıktı mı?
<laughs>
Çünkü boş durmuyorsunuz.
İltifatlarla teşekkür ederim. Hadi sağ ol.
Hayır, herkes merak ediyor. Bir konuşma dili var, bir de okuma yazma hepsi beraber. Yani şu son durumu bir
Ya ne kadar zarif bir adamsın. Beynin zarif. Bak papyonun yakışmış.
Değil mi hocam? <laughs> Değil mi?
Hayır, müthiş. <laughs>
Baş
Biz eski terbiye gördük hocam. <laughs>
Vallahi vallahi hakikaten hayır. Eskileri altı, her gün eskilerin değeri daha iyi anlaşılıyor. Onu da söyleyeyim.
Ne varsa eskilerde varmış.
Sevgili Ali Şen, Büşra'nın sorularına, sevgili Büşra Gencer'in sorularına cevap vereceksin de bir şeyi söylemek istiyorum.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Dün hep beraber ekip Trabzon'daydık. Mutlaka o konuya da bir cevap alacağız.
Geleceğim.
Çünkü gerek Telekom Arena'da görüyoruz işte kalecinin yanından su şişesi atılıyor, burada bıçak. Halbuki 20 yıl evvel sizin döneminizde stat yarı yarıya sahaya atılan bir şey yok ya. Niye bu kadar ileriye gitmesi gereken bir toplum böyle terör açısından bu kadar kötüye gitti?
Valla en önemli olaylardan biri aslında Türkiye'de bu. Yani bugün spor kulüplerinin, futbol takımları olarak diyelim ama spor kulüplerinin genel olarak birinci en büyük sorun şike sorunu falan ben görmüyorum. Birinci sorun mali konu. Kulüpler batmış vaziyette. Ben 5 yıldır bu konu üzerine çok sıkı duruyorum. İkincisi holiganizm. Şimdi dünya çoğalıyor, insanlar çoğalıyor. Takım halinde oynanan oyunlarda da temas olduğundan dolayı insan ipucu yönde kavgaya, yani kavgalara, sürtüşmelere hazır olan bir Sahadaki spor. Şimdi Amerikan futbolu oynandığı zaman Amerikan futbolu futbolcular sahada kavga eder. Bizim futbolda sahada değil, seyredenler kavga eder. Onun için bir yerde kavga olacak. Şimdi netice olarak şunu söyleyeyim. Hep şunu denir. Yani eskiden Galatasaraylılar Fener'le beraber maç seyrederdi. Doğrudur. Ama bu 1863 yılında İngiltere İskoçya arasında oynanan ilk futbol maçından bu tarafa her zaman stadlarda olaylar az olsun çok olsun olmuştur. Yeter ki bunu futbolu şaka, futbola şov takabilirseniz, katabilirseniz, eğlence şekline sokabilirseniz o zaman kan olmuyor, kavga oluyor ama o kavga dediğim orada kalıyor. Şimdi 5 Mayıs 1996 yılında Trabzonspor'da bizim oynadığımız o tarihi maçta 141 otobüs, 141 Fenerbahçeli taraftar geldi. Hem de öyle bir maçta, 14 yılda o zaman Trabzonspor'un şampiyonluğu olmadığı yıldı ve çok yanaşmışlardı. Berabere kalsalardı bizden şampiyon olacaklardı. Ve biz yenmemize rağmen Trabzon tribünleri bizi alkışladı. Bizim taraftarlarla hiçbir şey olmadı. Demek ki bugün olsaymış ayrı biraz önce senin dediğin gibi Allah korusun kim bilir ne olacakmış. Yani orada 141 otobüs Fenerbahçe taraftar vardı. Tarihin ilk defa Hüseyin Avni Aker stadına böyle büyük bir derbi maçına taraftarlar gelmişti. Hiçbir şey olmadı. Yani gayet tabii ki bir taraftan gürültü vesaire ama sen biraz önce bir laf söyledin. Dedin ki eskilerin kıymetini o 13 saat sürer eskilerin tavırlarını, sizin jenerasyonunuzu, o zamanki insan ilişkileri, futbola bakış, spora bakışı, insanlara, kitlelere bunu yansıtma bilgisi, zerafeti vesaire şimdi az olduğunu görüyorum. Yani bugünkü gençler de kusura bakmasınlar ama yani o imkanlar şimdi elinizde, ne internet dünyası, ne bugünkü bu cep telefonlar, kolaylıklar yoktu. Faks bile yoktu sizin zamanınızda. Yani onlar hep zorlukları biliyorum. Onun için işte dünya değişiyor. İşte şike durumunda bugüne kadar geldik. Şimdi Büşra'nın sorularını dinlemeye hazırım.
Evet. Başkanım, şimdi Sayın Başbakanımızı biliyorsunuz İngiltere gibi 5 yıl Avrupa'ya gitmesek ne olur demişti ve arkasından 8 takım küme düşerse Türkiye'de futbol biter dedi. Yani size göre Sayın Başbakanımız neyin işaretini verdi? Başbakan sizce haklı mı? Böyle mi olması gerekiyor? Bu konuda ben soruları tek tek alacağım. Hep arkası var yani. Biraz sizi yoracağım, özür diliyorum ama soru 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 alıp çok aydınlatmak istiyorum.
Tamam. Yok yok estağfurullah. Şimdi
Siz çünkü bilgi dolusunuz. Sizi dinlemeyen çok bazı şeyleri kaybediyor demektir diye inanıyorum ben.
Büşra 10 gündür bütün televizyonlar aslında devamlı ama son 10 gündür bütün televizyonlar spor programları ve haber televizyonları kanalları dahil hepsi benim görüşümü istediler, rica ettiler.
Onlardan da kusura bakmasınlar çünkü sen ta babandan, rahmetli babandan tut hep küçüklüğünden bildiğim, tanıdığım insanlar. Şimdi sana da bu kadar da çalışmadın, hayır da diyemedim bugün.
Sağ olun efendim.
Onun için başta Habertürk'teki dün akşamki Serdar çok sevdiğim kişidir.
Sağ olun.
Ona da hayır dedim ama yani kusura bakmasınlar sana hayır diyemedim çünkü bu kadar yıllarımız var. Şimdi onun için istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Başbakan haklı mı? Ne dedi? Ona şimdi biraz sonra hemen cevap vereceğim. Ama ondan evvel şunu anlatmak istiyorum. Görüyorum ki bir Thatcher modeli deniyor. Thatcher modeli diye model yoktur. Şu var, 29 Mayıs 1985 yılında Şampiyonlar Kulüpler Şampiyonlar maçı değildir o, pokal. Yani kupa maçıdır. Avrupa Kupası bugünkü adıyla. Brüksel'de oynanan Liverpool-Juventus maçı 29 Mayıs'ta oynanmıştır. 39 kişi öldü biliyorsun, olaylar oldu.
Doğru efendim.
Sonra Joe Fagan, Liverpool'un antrenörü Joe Fagan'dı. Yani Liverpool'da yetişen. Bir gün sonra yönetim kurulu Joe Fagan işine son verdi. Onun yerine oyuncu antrenörü Kenny Dalglish'i getirdi. Ve iki gün sonra da İngiltere Futbol Federasyonu toplandı. Bakın bu çok önemli bir şey. Hep sıkı takip ettim o gazetelerde. İyi, doğru dürüst yazmadılar. Doğrusu şudur. 2 Haziran 1985 yılında İngiltere Futbol Federasyonu toplanıyor ve diyorlar ki biz UEFA bize 3 turnuva, yani turnuvalar 4 yılda bir olur biliyorsunuz. Dünya Kupası finalleri 4 yılda bir, Avrupa Milletler Arası finaller o da 4 yılda. 3 defa 4, 12 yıl. 12 yıl İngiliz futbolu olmayacak. Ondan dolayı biz aramızda toplanalım. Futbol Federasyonu olarak biz İngiliz takımlarını göndermemiş olalım. Gidelim hükümete, bu konuda hükümetin desteğini alalım. Ve İngiltere Futbol Federasyonu karar verir. İngiltere Futbol Federasyonu kararıdır bu. Dikkat edin. UEFA'nın değil, hükümetin de değil. Hükümetin haberi yok. Ve hükümete giderler aynı gün öğleden sonrası. O zamanki muhalefet lideri, İşçi Partisi Başkanı Ken çok müthiş bir karşı çıkar. Bunlar hükümet seyrediyor o zaman muhalefet İngiltere futboluna, İngiliz futboluna batılıyor. Artı lig yönetimi, yani bizim bugünkü tabirimizle Futbol Kulüpler Birliği, o da karşı Futbol Federasyonu'na, ama Futbol Federasyonu Genel Sekreteri, o zamanki Genel Sekreteri Krok, o çıkar der ki bize UEFA zaten ceza verecekti. FIFA zaten ceza verecekti. Onlar 12 yıl ceza verip vermemeleri için biz dedik ki cezayı biz verelim. Verdikleri ceza İngiliz kulüplerine 5 yıl değildir. Birinci verilen ceza sürekli cezadır.
Sürekli ceza.
3 gün sonra Futbol Federasyonu sürekli cezayı 10 yıla indirdi. Sonra 10 yılı 5'e indirdi. Liverpool'unki 6 yıl bıraktı. Nitekim
Gerçek bu.
1990 yılında Avrupa Kupalarına iştirak ettiklerinde o zaman yine şampiyon oldu. Şimdi o yıllardaki yapılanlarla bugün olanların arasında bir alakası yok.
Yok.
Bizim başbakanımız haklı mı? Bizim başbakanımız Türk sporu için bir şanstır. Bizim başbakanımız Türk sporunu bilen, Türk konusunu, her şeyini bilen, bugünkü başbakan benim başkanlık yaptığım Fenerbahçe zamanında rast gelmiş olsaydı, valla Fenerbahçe 50 yıl değil herhalde bir 60 yıl ileri attırırdık. Çünkü bugünkü başbakan saha yapıyor, stat yapıyor. Gidiyorsunuz vergilerimize sorun yap diyorsun, derhal yardım ediyor. Başbakan UEFA Başkanı'nı kabul ediyor. UEFA'nın kongresine gidip konuşma yapıyor. Böyle bir başbakan Türk sporu için, Türkiye için bir nimettir, nimet. Biz böyle başbakanlar bulamadık o zaman. Şimdi siz de gazeteciydiniz. Hangi başbakan bizim UEFA kongresine gidiyordu? 1978 yılında Türkiye'de yapılan Sheraton Oteli'nde, şimdiki Ceylan Interkontinental'da yapılan UEFA Kongresi'nin organizasyonu ilk biz atmıştık. Hatırlarsanız 1976 yılında ben Futbol Federasyonu ikinci başkanıydım. 7 kişiydik ama bir dış ilişkiler komisyonu kurmuştum. Başkan bendim. O dış ilişkiler komisyonunda kimler vardı? Alp Yalman vardı. Benim sevdiğim, çok beğendim Alp Yalman vardı.
Tabii.
Sonra Galatasaray başkanı oldu. Kim vardı? Şenez Erzik vardı. Sonra Dünya Futbolu'nun tepesine çıktı. Kim vardı? Togay Bayatlı vardı.
Evet.
Dünya Spor Yazarları Başkanı oldu.
Olimpiyat Komitesi.
Erman Yerdelen vardı. Aldo Elagöz vardı. Nail Kurt vardı Ankara'da. O komitenin çalışmasının attığı temel, ondan sonra Sahir Gürkan Federasyonu, Erdoğan Şenaylar, Senezler 78 yılında o kongre yaptı. Bize o kongrede hükümetten katkı olsun diye çok büyük gayretler falan sarf ederdik. Bir türlü yardım alamazdık. Bugünkü Türkiye Cumhuriyeti'nde Recep Tayyip Erdoğan Başbakanımızın o kadar spora katkısı var ki, ama stad yapıyor hem de inanılmaz bir stad yapıyor Galatasaray'a. Sara gidiyor yuh. Yani böyle bir şey olabilir mi? Yöneticilerin görevi bu. Yöneticiler bugünkü hükümeti, bugünkü bu imkanları iyi kullandıklarını kani değilim. ŞİKE konusunda şimdi soracağım sorular varsa onlara cevap veririm. Orada Başbakanın bugün anlattığı Avrupa'ya gitmeyelim konusunu iyi anlaşılması lazım.
Evet.
Başbakan dünya ile Türkiye'yi dünyanın içine soktu. Türkiye'yi dünyanın her türlü bütünlüğüne beraber soktu. Avrupa Birliği'ne aday adayı olmanın en büyük Mimarı da kendisi. NATO'nun içinde çok söz sahibi. Bu kadar uluslararası teşkilatlara Türkiye'yi sokan bir başbakanın dünya spor teşkilatından uzaklaşmasını arzu etmesi düşünebilir mi? Mümkün değil. Onun için bugünkü başbakanın gücünü, arzusunu, çalışmasını, zekasını kulüpleri yöneten başkanlar ve Türk futbolu yönetenler iyi kullanamıyorlar. Keşke bizim zamanımızda bu başbakan olsaydı da biz nasıl yöneticilik yapıldığını gösterirdik.
Peki başkanım, bir şey sormak istiyorum. Yani bu anlattıklarınıza göre Sayın Başbakan blöf mü yapmış oluyor yoksa yeni bir Avrupa'ya bir gözdağı mı vermiş oluyor? UEFA ile yani hiç umurumda değilsin, bizim umurumuzda değil demeye mi çalışıyor? Yani siz o konuda sizin düşünce tarzınız ne? Yani Başbakanımız ne söylemeye çalışıyor?
Sayın Başbakan blöf falan yapmıyor. Sayın Başbakan şuna alıştı. Amerikan Devlet Başkanı Barack Obama alo, Barack Obama başka liderlerle 15 dakika, bizim başbakanla 45 dakika telefonda konuşuyor. Putin, diğer hükümetlerin başbakanlarıyla 5 dakika 10 dakika, bizim başbakanla bir saat konuşuyor. Yani bizim başbakanımızın itibarı dünya liderleri üstüne çok fazla. Onun için UEFA ve FIFA'yı da o kadar çok fazla işleri var ki başbakanın, o kadar meşgul bir insan ki bugün UEFA'ya gitmesek de olur lafının hangi manada konuştuğunu anlamak, başbakanı tanımak lazım. Ben başbakanımızı iyi tanıyan biri olarak diyorum ki başbakana bugün Futbol Federasyonu şu modeli